Niye sevsin ki birini? Tip desen yok, boy desen yok, şeklimize bak, eğitim yok, zaten cahiliz, okumamışız.
Dön diyemedim. Bir türlü canımı özleyemedim. Önleyemedim ama gittiğin o geceyi. Gururu yıkıp da gel diyemedim bak. Yine gözlerim parçalı bulut. İstersen kapa parçamı unut. Elimden neşter kesmeye hazırım. İçimde son kalan o parçanı bulup. Uyuştur aşkını derine ver. Artık sana yenilemem. Git gözüm görmesin o güzelliğini. Yeniden sen diye deliremem. Bana hak ver ya da al deş beni. Yanındakine ben kardeş dedim. Ben beni çıkarıyorum o dip kuyudan. Sen çek elini benden kalleş seni. Acıları üzerime siz sandınız. En büyük hatanız kör sandınız ama değilim. Siz ne anlarsınız? Elini ver bana, bu son dansımız. Kahretsin yine terse bak. Doğadaki renklerim hep sana. Siyaha çalan penceremdeyim. Gölgeni izleyip her sabah. Bugün de git bana yazdırma.